Selam arkadaşlar. Bugün biz yine bir pazara geldik. İzmir Alaçatı pazarındayız. Bakalım içeride neler neler var. Fiyatlarına hep birlikte göz atacağız. Gelin başlayalım. Başlangıçta tokacıdan başladık. Bugün pazardaki böyle kadife desenli mesela şöyle toka. Benim kafamda da saten var. Böyle tokalar üç buçuk T L. Bunlar da sadece üç buçuk T L. Merhaba, bu standdaki her şey on T L'ydi arkadaşlar. Ben şöyle tişörtler seçtim kendime. Bunları da size göstereceğim. Bir de bu standımız var. Bu standda da her şey kırk, kırk beş, elli T L. Buradan da seçtiklerimi size gösteriyorum. Şöyle lila bir tişört. Şöyle arkası desenli. Burada beyaz bir bluz. Şöyle. Ve bunu aşık oldum. Bunu sona sakladım. Bu da tatlış bir şöyle detay. Bu da sadece kırk T L. Evet arkadaşlar, bu standta da böyle güzel büstiyerler var. Şöyle göstereyim. Mesela bu otuz lira. Şurası komple otuz lira. Bu tarafta yirmi beş lira. Orada da şurada.
Şurası değil. Şuradan itibaren yirmi beş lira.
Ha, şuradan itibaren yirmi beş. Buradan itibaren yirmi beşmiş. Böyle çok tatlı. Böyle eteklerin üstüne, kotun üstüne giyilecek böyle büstiyerler var. Ben de birkaç tane bakacağım şimdi.
Çok kalmadı ya.
Bu standta da iç çamaşırlar var ve hepsi sadece yedi buçuk T L. Onun dışında böyle gecelik şortlar var. Şöyle kadife desenli. Bunlar da sadece ve sadece yirmi T L. yirmi T L. Ay ay tamam. Burada sadece her şey otuz T L arkadaşlar. Görmüş olduğunuz böyle pijama altı var. Çok tatlı. Şuraya zoom yapalım ki biz. Lila kalp ben yine. Çok şekerler. Ve sadece otuz T L.
Şu Mickey'nin, bunlar bedenli mi?
Ya çok yüksek değil mi ya?
Tatlı bebekleri de çocukları da unutmuyoruz arkadaşlar. Böyle pijama takımları gördük.
Bak bayanlar senin en fazla iki dakika bekleyebildi, tamam mı? Bulur biz dediler.
Şöyle. Altı da var ve takım olarak sadece kırk lira.
Versiyon farklı. Biz böyle değiliz işte, değil mi abi? Bereket versin abi.
Bayıldım. Bu stand çok tatlı.
Kaç yaşına baktınız? Ne kadar güzel gözüküyor telefon.
Kendime uygun tişört buldum. Keşke benim olsa ama bu bana olmaz. Canım TikTok loverlarım. <laughs> Bu size gelsin. TikTok yazıyor harbiden.
Bak kızım onun modeli.
Burada da crop tarzı böyle bluzlar var arkadaşlar. Yazın biliyorsunuz kurtarıcı şortumuz falan ve sadece on beş T L. Son olarak bir de böyle eşofman altı buldum arkadaşlar, beyaz. otuz T L sadece. Bir de buradaki böyle bunlara ben bu aralar bayılıyorum. Şöyle önü fermuarlı, kısa kollu böyle tatlış bir ne diyeyim hırka, bluz neyse ondan işte. Bunlar da çok şeker. Bu da sadece yirmi beş T L. Bunu alabilirim. Veda cümlesine geldik. Bayağı kalabalıktı arkadaşlar. Böyle kısa bir tur yaptık. Böyle birkaç bir şey aldım. Bunları zaten sizinle deneyerek paylaşacağım. Siz de bu tarz şeyleri bu fiyatlarla almak istiyorsanız İzmir Alaçatı'ya geldiğinizde bu pazara uğramadan geçmeyin. Bence cumartesi günü yine burada hep birlikte olabilirsiniz. Hepinizi selamlıyorum. Mutlu günler dilerim. Selam arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu hafta sonu Alaçatı pazarındaydık ve ben de size aldıklarımı göstermek istiyorum. Böyle denemeli, giyinmeli gösterelim ve fiyatlarını da söyleyelim. Öncelikle böyle bir tişört aldım. Şöyle önünde baskısı var desenli. Ama bu tişörtler genellikle uzun oluyor biliyorsunuz ama ben kısa kolluyu tercih ediyorum. Böyle crop tarzında yapıyorum. Bunu mesela alıyorum, böyle iç çamaşırının altından geçiriyorum ve böyle göbek açık bir görüntü yakalıyorum. Bunu da arkadan böyle sabitliyorum. Ve böyle bir tarz oluyor. Ve aldığım tişörtün fiyatı sadece on T L'ydi. Şimdi bir diğer kombinimize geçiyoruz. Bir diğer tişörtümüz arkadaşlar, bugün resmen tişört defilesi yaptım ama olsun. Çok fazla e, alt kategorisinde ürünüm olduğu için ve burada öyle bir alt <laughs> kategorisine sahip olmadığım için size aldıklarımı gösteriyorum ve alt almadım o yüzden. Onun dışında neyse tişörtümüze geçelim. Açıklamayı bırak Tuğçe. Bırak. Bıraktım. Şu an tişörtümüz böyle. Çok tatlı bir dokusu var arkadaşlar. Kumaşı böyle çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle duruyor. Kotlarla, şortlarla, eteklerle her şekilde kombin edebilirsiniz. Şuraya bir kolye ya da oturum küpe. Herhangi bir şeyle de bunu aksesuarla zenginleştirebilirsiniz. Sadece ve sadece on T L. Bir diğer tişörtümüze geçiyoruz.
Beyazdan gitmişim <laughs> maalesef ama beyaz rengini çok seviyorum. Özellikle yazın bronzlaşınca ben aşırı aşırı aşık oluyorum yani. Onun dışında böyle bunlar bayağı moda arkadaşlar. Fermuarlı böyle tişört oluyor. Ya da atıyorum şöyle fermuarını açabilirsiniz, yakasını da açabilirsiniz. Veyahut böyle çekip şuraya bir kolye ya da atıyorum saçınızı böyle gergin topladıktan sonra tatlış bir kombine ulaşabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Bunun da dokusu çok tatlı. Bunun da fiyatı sadece ve sadece yirmi beş T L'ydi. Bir sonrakine geçiyoruz. Ve son kombinimize geldik. Arkadaşlar buna bayıldım. En sevdiğim, en sevdiğim parça olabilir. Çok güzel böyle. Bu yakaya ne deniyordu? Karpuz mu?
Kol karpuz da. Karpuz o zaman oldu.
Karpuz kol.
Karpuz kol yakası bisiklet normal.
Ha tamam, okey. Sesten yine yardım aldık. <laughs> Karpuz kol arkadaşlar. Çok iyi bilir karpuz kol nasıl oluyor. <laughs> Böyle, böyle üzerinde böyle delikliler var. Yazın tatlış olabilir bence. Ben buna gerçekten bayıldım ve fiyatı sadece kırk T L'ydi. Bunu normal bir butikten almaya kalksanız bilmiyorum ne kadar gider. Böyle bir son kombinimi de göstermiş oldum. Bu arada size e, iç çamaşır reyonunu da göstermiştim. Oradan da birkaç tane parça aldım ve mesela gecelik şort falan almıştım. O da çok tatlı. Onun da fiyatı yirmi T L'ydi. Evet arkadaşlar, son videoyu maalesef ki kapatamamışım çünkü hafızam yetmemiş ve bunu kameramanım fark etmemiş. Neyse, ben dönüş yolunda bu videoyu hemen size yetiştirmek için böyle bir kapanış konuşması yapıyorum. Alaçatı pazarına cumartesi günü gidebilirsiniz. Gerçekten uygun şeyler var. Ben de size bunların hepsini tanıtmaya çalıştım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer siz de farklı şehirlerde, farklı pazarlarda şu Tuğçe burada bulun, şurada bulun derseniz yorumlarda birlikte buluşabiliriz. Her an her yerden çıkabilirim. Bunun farkındasınızdır umarım. Şimdilik sizi öpüyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum.